Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzeller güzeli Özge Gürel'den yeni paylaşımlar geldi. Özge Gürel'in yeni kareleri sosyal medyada paylaşıldı. Biz de sizler için başarılı ve güzel oyuncu Özge Gürel'in yeni görüntülerini sunuyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu sevgililer ve yakın zamanda düğünleri bekleniyor. Biz de çiftimizden yepyeni kareleri her zaman sizlere sunmaktayız. Sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Yeniden yepyeni videolarla, yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.